Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün sizlerle Baba Bana Bir Şiir Bul metnini inceleyeceğiz. Hazırlık çalışmaları. Bana Bir Masal Anlat Baba isimli şarkıyı dinlemek size neler hissettirdi? Şarkıyla ilgili duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. YouTube'dan şarkıyı dinlemişsinizdir. Bu soruya ben şöyle cevap verdim. Bana Bir Masal Anlat Baba şarkısı çevremdeki güzellikleri ve mutluluk veren her şeyi yeniden hissetmemi sağladı. Şarkıyı dinlediğimde mutlu oldum. 2. Bana Bir Masal Anlat Baba şarkısının size hissettirdiklerinden ve okuyacağınız metnin başlığından hareketle konusunu tahmin ediniz. Bana Bir Masal Anlat Baba şarkısı bende mutluluk duygusunu hissettiriyordu. Metnin başlığına baktığımda da Baba Bana Bir Şiir Bul. Burada babasının bulacağı şiirin mutlulukla alakalı olabileceğini düşündüm. Metnin konusunun da mutlulukla alakalı olacağını düşünüyorum. Hemen metnimize geçelim. Baba bana bir şiir bul. Hep sevgileri anlatsın. Baba bana bir şiir bul. Her satırı bal damlatsın. Baba bana bir şiir bul. İçinde kuş cıvıltıları, uçsun martı kanatları, koşsun özgürlük atları. Baba bana bir şiir bul. Alageyik dağda gezsin, avcı vurmasın vazgeçsin, kimse kimseyi üzmesin. Baba bana bir şiir bul. Solmasın kırda çiçekler, gülsün oynasın böcekler. Acı olmasın gerçekler. Baba bana bir şiir bul. Dilden dile hep söylensin. İnsanlar gülsün, eğlensin. Duyan okuyan beğensin. Baba bana bir şiir bul. Mehmet Beşeri. Belirli günler ve haftalarla ilgili şiirler kısaltılmıştır. Evet, şimdi etkinliklerimize geçeceğiz arkadaşlar. Etkinlik 1. Şiirde şair babasından neler istemektedir? Şairin yerinde siz olsaydınız babanızdan neler isterdiniz? Aşağıya yazınız. Buraya şairin isteklerini, buraya da kendi isteklerimi yazdım arkadaşlar. Şair içinde kuş cıvıltıları, uçan martılar, özgür atlar olan bir şiir istiyor. Ben de ilk kıta için insanların birbirini içten sevdiği bir dünyada olan şiirler isterdim dedim. İkinci kıtada kimsenin birbirini üzmediği, hayvanların öldürülmeden özgürce gezdiği bir şiir istiyor babasından şair. Ben de savaşların olmadığı, çocukların babalarından ayrı kalmadığı bir dünyayı anlatan şiir isterdim. Bir sonraki kıtada tüm canlıların mutlu olduğu bir şiir istiyor şairimiz. Ben de tüm dünyada barışın yaşandığı bir dünyayı anlatan şiir istedim. Etkinlik 2. Aşağıdaki cümlelerden şiirin ana duygusuyla ilgili olanları işaretleyiniz. Dünyadaki insanlar barış içinde yaşamalıdır. Bunu şair şiirde istemektedir arkadaşlar. Çocuklar kötülüklerin, savaşların, gözyaşlarının olmadığı yarınlarda büyümeyi hak eder. Şiir kesinlikle bundan da bahsetmektedir.
İnsanların dostluk ilişkilerini çıkarları doğrultusunda kurmalıdır. Şiirimizde böyle bir duygu yoktur arkadaşlar. Tüm insanları sevgiyle kucaklamalıyız. Şair bu şiirinde bu duyguyu da istemektedir. Kuş cıvıltıları, insan kahkahaları, yemyeşil bir doğa insanı mutlu etmeye yeter. Şairin bahsettiği konular arasında bu da vardır arkadaşlar. En büyük erdemlerimizden biri de dürüstlüktür. Şair bu duygudan bahsetmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunu işaretlemedim. Etkinlik 3. Siz olsaydınız şiire nasıl bir başlık yazardınız? Niçin? Ben olsaydım şiire mutluluğu şiirle anlat baba başlığını yazardım. Çünkü şairin şiirinin anlattıkları genellikle mutlulukla alakalı. Çocuk babasından mutluluğu anlatan bir şiir istemektedir. Dördüncü etkinlik. Aşağıdaki sözcüklerin zıt anlamlarını şiirden bularak yazınız. Nefret, zıt anlamlısı sevgi. Tutsaklık, zıt anlamlısı özgürlük. Solmak, zıt anlamlısı açmaktır. Dışında, zıt anlamlısı içinde. Yalan, zıt anlamlısı gerçek. Ağlamak, zıt anlamlısı gülmek şeklinde cevaplandırabiliriz. Beşinci etkinlik. Şiirde dize sonlarındaki uyumu sağlayan ses benzerliklerini örnekteki gibi belirleyiniz. Birinci dörtlüğe baktığımızda anlatsın ve damlatsın kelimelerinin şiirin dizesinin sonunda yer aldığını görüyoruz ve ses benzerlikleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki harflerin benzemesinden yola çıkarak bu benzerliği görebiliyoruz. İkinci dörtlükte cıvıltıları, kanatları ve atları kelimeleri ses olarak birbirlerine benzemektedir ve okurken de o ahengi görebiliyorsunuz. Üçüncü dörtlükte geçsin, vazgeçsin, üzmesin kelimeleri kendi aralarında bir ses uyumu yakalamışlardır ve ses benzerlikleri vardır. Dördüncü dörtlükte yine sonda çiçekler, böcekler ve gerçekler kelimeleri ses benzerliği göstermektedir arkadaşlar. Beşinci dörtlükte ise söylensin, eğlensin, beğensin kelimeleri ses benzerlikleri içermektedir. B. Bu ses benzerliklerinin şiire neler kattığını arkadaşlarınızla tartışınız. Şiirdeki bu ses benzerlikleri şiire akıcılık katmıştır. Bunun yanında şiirin daha kolay ezberlenmesini sağlamaktadır. 6. etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde eğik çizginin hangi amaçla kullanıldığıyla ilgili cümlelerin altına yazınız. Arkadaşlar bunu TDK sözlükten bulabilirsiniz. Ben de oradan yazdım. Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı. Dizeler yan yana yazıldığında aralarına konur. Şiirlerde dizeler yan yana yazıldığında aralarına eğik çizgiyi koyuyoruz arkadaşlar.
Bülbül Sokak No 78'e 17 Yeni Mahalle Ankara. Adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına ve semt ile şehir arasına konur. 10 Mayıs 2018. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yıl gösteren sayıları birbirinden ayırmak için konur. D'da ecek acak, lık lik, luk lük. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanılır. 84 bölü 4 21. Matematikte bölme işareti olarak kullanılır. Burada da bir internet adresimiz var. TDK sözlüğün adresidir arkadaşlar. Genel ağ adreslerinde kullanılır şeklinde tanımlamaları yazabiliriz. Hangi amaçla kullanıldığını yazabiliriz arkadaşlar. 7. etkinlik. Aşağıdaki fiillerden iş kılış anlamı taşıyanları belirleyip ilk harflerini sırasıyla kutucuklara yazarak şifreyi bulunuz. Şimdi arkadaşlar iş bildiren, iş kılış anlamı taşıyan fiilleri belirlemek için yapmamız gereken kolay bir yol vardı. Ne yapıyorduk arkadaşlar? İş kılış anlamı taşıyan fiilleri bulmak için neyi sorusuna sorduğumuzda cevap vermesi gerekiyor. Veya fiilin önüne onu getirdiğimizde anlamlı oluyorsa gene aynı şekilde iş kılış anlamı taşımaktadır. Onu sardım diyebiliyor muyuz? Evet diyebiliyoruz. Dolayısıyla bu iş kılış bildiren bir eylemdir. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Neyi sardım? Vazoyu sardım şeklinde cevap verebiliyoruz. Dolayısıyla iş kılış anlamı taşıyan bir fiildir. Onu koştum. Anlamlı oluyor mu? Hayır, olmuyor. Dolayısıyla bu iş bildiren bir eylem değildir. İleride de göreceğimiz üzere bu durum bildiren bir eylemdir arkadaşlar. Üçüncüye baktığımızda paslanmak eylemini görüyoruz. Onu paslandı diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Dolayısıyla paslanmak eylemi iş kılış anlamı taşımamaktadır. Ertelemek eylemi var. Onu erteledim diyebiliyoruz, evet. Neyi erteledin? Tatilimi erteledim. Neyi erteledin? Parka gitme saatimi erteledim. Neyi erteledin? Arkadaşlarla buluşmayı erteledim şeklinde cevap verebiliyoruz. Dolayısıyla bu iş kılış bildiren bir eylemdir. Vermek eylemine bakıyoruz. Onu verdi. Neyi verdi? Kalemi verdi şeklinde cevap verebiliyoruz veya elindeki çiçeği verdi şeklinde cevap verebiliyoruz. Dolayısıyla bu eylemimizde iş kılış bildirmektedir. Onu güldü diyemiyoruz değil mi? Dolayısıyla bu iş kılış bildirmez. Neyi güldü? Cevap veremiyoruz. Aynı şekilde bu gülmek eylemi de iş kılış anlamı taşımamaktadır.
Görmek. Gördü. Neyi gördü? Arkadaşını gördü. Neyi gördü? Sokakta gezen köpeği gördü. Bu sorulara cevap verebildiğimiz için, neyi sorusuna cevap verebildiğimiz için görmek eylemi de aynı şekilde iş kılış anlamı taşımaktadır. Kalktım. Neyi kalktım? Cevap veremiyoruz. Onu kalktım diyemiyoruz. Dolayısıyla iş kılış anlamı taşıyan bir eylem değildir. Sararmak eylemi. Onu sarardım. Neyi sarardı? Onu sarardım. Cevap veremiyoruz değil mi? İki şekilde de önüne bir nesne koyamıyoruz. Dolayısıyla içtim eylemine bakıyoruz arkadaşlar. Neyi içtin? Dolaptaki suyu içtim. Dolaptaki sütü içtim. Masadaki meyve suyunu içtim. Bakın neyi sorusuna cevap verebiliyor veya onu içtim dediğimizde anlamlı hale gelebildiği için içmek eylemi de iş kılış bildirir diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla iş kılış anlamı taşıyan eylemlere baktığımızda birincisi S. S'yi yerleştiriyoruz. İkinci kelimemiz ertelemek. E'yi yerleştirdik. Vermek eylemi V'yi yerleştirdik. Görmek eylemi G'yi yerleştirdik. İçmek eylemiyle de İ'yi yerleştirdik. Şifremizin sevgi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. 8. etkinlik. Barış, mutluluk, dostluk, çocuk, gelecek sözlerinden hareketle siz de aşağıya bir şiir yazınız. Yazdığınız şiiri arkadaşınızla paylaşınız. Şimdi sizlerle yazdığım şiiri paylaşacağım arkadaşlar. Bir dünya düşlüyorum. Dostun dosta dost gibi sarıldığı, muhabbete kahvenin katıldığı, herkesin iyilikle anıldığı bir dünya düşlüyorum. Kimsenin gelecekten korkmadığı, çiçeklerin öyle kolay solmadığı, insanların stresle dolmadığı bir dünya düşlüyorum. Her ülkenin barış adına konuştuğu, birbirlerinin yardımına koştuğu, insanların huzur içinde coştuğu bir dünya düşlüyorum. Dünyada savaşların olmadığı, kimsenin öksüz yetim kalmadığı, acının derdin hiç tadılmadığı bir dünya düşlüyorum şeklinde yazdım. Sizler de buna benzer güzel bir şiir ortaya çıkartabilirsiniz. Metnimiz burada sona erdi. Umarım sizin cevaplarınız bizimkilerle örtüşmüştür. Yanlışlarınızı buradan kontrol ederek doğruya çevirebilirsiniz ya da bu düşüncelerden yola çıkarak siz de yeni bir fikir edinebilirsiniz. Metnimiz burada sona erdi. Bir sonraki metinde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi dersler çocuklar.